Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü dersimizde e, pekiştirme testi dördü çözüyoruz. Biraz daha sesimizi açalım. Evet. Sorumuz şöyle. Birinci soru. Diyor ki e, X, Y, Z element atomlarının periyodik cetveldeki yerleri verilmiş. X ikinci periyot bir A'daymış. O zaman katman dağılımı iki bir şeklindedir. Y üçüncü periyot beş A, iki sekiz beş. E, Z de dördüncü periyot iki A, iki sekiz sekiz ve iki. Buna göre atom numaraları sırasıyla üç, on beş ve yirmi. Atom numaralarının toplamı otuz sekizdir. Doğru. yirmi, on beş ve üç. X e, diyor ki Y eksi üç, Y eksi üç iki sekiz sekizdir. Z artı iki, iki elektron kaybedince o da böyledir. Dolayısıyla X'i izoelektronik oluyor. Elektron içeren katman sayıları yani periyotları sırasıyla gördüğünüz gibi iki, üç, dört. Dolayısıyla bu da doğrudur. Doğru cevap E'dir. İkinci soru. X artı dördün katman dağılımı iki sekiz ise buymuş katman dağılımı. O zaman X'in e, elektron sayısı yani proton sayısı on dörttür. Yani X'in katman dağılımı iki sekiz dört şeklindedir. Y eksi ile X artı dört izoelektronikmiş. Yani Y eksi de böyle bir elektron dağılımına sahip. Yani o da soygaz. Üçüncü öncül doğru oluyor. Böyleyse Y'nin nötr hali on dokuz tane elektronu vardır. Yani X iki sekiz dörttü, Y de iki yedidir. X üçüncü periyot dört A grubu yani on dördüncü grupta bulunur. Burada bir olta var. Dikkat edin, yanlış. Y elementi yedi A grubundaki bir halojendir. Doğru cevap iki ve üçtür. Üçüncü soru. X birinci periyot sekiz A grubu soy gazı. Y ikinci periyot beş A grubu. Z de üçüncü periyot yedi A grubunda bulunur. X soy gazdır. Y'nin değerlik elektron sayısı beştir. O yüzden yanlış. Z yedi A grubu halojenidir. Doğru. X'in değerlik elektron sayısı ikidir. sekiz A grubunda. Helyum bu. Y de ikinci periyodun beş A grubunda olduğu için beşinci elementtir. Cevap B'dir. Dördüncü sorumuz. Hangisinde, hangilerinde hata yapılmıştır? Bunlar e, ikinci periyot soy gazla izoelektronikmiş bu iyonlar. X artı üçün iki sekiz soy gaz elektron dağılımına sahip olduğuna göre proton sayısı on üçtür. Yani X iki sekiz üçtür. Y de on tane elektron olunca iyon halinde sekiz tane protonu vardır. O zaman Y de iki altıdır. Yani değerlik elektron sayısı üç ve altıdır. Farklıdır yani. Aynı da demek yanlış. X üçüncü periyot üç A grubu yani on üçüncü grup elementi olması lazım. Yanlış. X'in çekirdek yükü Y'ninkinden beş fazladır. Doğru. Şu X'in de hata yapıldı şu anda. X ve Y farklı periyotlarda. Biri üç, biri ikinci periyotta. Doğrudur. Hata yapılan iki ve üçtür.
Beşinci soru. X artı iki olduğunda iki sekizmiş bu katman dağılımı. O zaman bunun proton sayısı on ikidir. Yani bu temel halde böyle bir katman dağılımına sahip. İkinci periyot iki A grubu. Üçüncü periyot iki A grubundadır. Üçüncü periyot iki A grubunda. Cevap A. İzoelektronik midir X artı iki ile neon? Neonun zaten budur. Doğru. Nötron sayısı on iki ise proton artı nötron sayısı yani nükleon sayısı yirmi dört olur. Bu da doğru. I P E C sistemine göre iki A grubu yani ikinci gruptadır. Çekirdek yani proton sayısı on ikidir. Cevap A'dır. Altıncı sorumuz. X elementi Y ile aynı periyotta, Z ile aynı grupta. Bunun periyodu iki, sekiz, altıdan üçüncü periyot. Demek ki X üçüncü periyotta olacak. iki, sekiz bir şey. Ve aynı grupta bu sekiz A grubunda, sekiz A grubunda yani böyle. X o zaman e, üçüncü periyot sekiz A grubundadır. Bu yanlış oldu. Değerlik elektron sayısı sekiz olmalı. Yanlış. Bulunduğu periyotta sekiz tane element vardır demiş. <clears throat> Üçüncü periyottayız arkadaşlar. Üçüncü periyotta sekiz tane element vardır. bir A'dan sekiz A'ya kadar. Geçiş metalleri yok burada. Buna göre cevap C'dir. Ee, iyonların ve atomların katman dağılımları vermiş. Atom numaralarını soruyor. on tane elektronu varsa proton sayısı on eksi ikiden sekiz. on elektronu varsa proton sayısı on üç. Bunun da on yedidir. Atom numaraları o zaman Z, Y, X şeklindedir. Cevap D'dir. <coughs> Pardon gençler. Şimdi katman dağılımlarını vermiş bu iyon ve atom hallerinin. X e, dördüncü katman, dört katmanlı ve dördüncü katmanda iki tane elektronu var. Demek ki iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde olsun. Y de ikinci katmanda artı iki iken yalnız bu. İkinci katmanda üç elektronu var. Yani şöyle ikinci katmanda üç elektronu var. beş tane elektronu olacak toplamda. Demek ki bunun atom numarası da yedidir. Yani bu arkadaş da iki, beş şeklindedir. Z de artı iken üçüncü katmanda sekiz tane elektronu varmış. Yani iki, sekiz, e, üçüncü katmanda sekiz. iki, sekiz, sekiz, on sekiz elektronu varsa o da on dokuz atom numarasına sahiptir ve böyledir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. <clears throat> Periyot numaraları X ve Z dördüncü periyot, Y ikinci periyottadır. Doğru. X'in proton sayısı atom numarası yirmi. Bu da doğru. Y'nin nötron sayısı sekiz ise atom numarası yedi olduğu için yedi artı sekiz kütle numarası on beştir. Doğru cevap E'dir.
Dokuzuncu sorumuz hangisi yanlıştır diyor. X arkadaşlar e, ikinci periyot altı A grubundadır. O yüzden doğru. Y'nin atom numarası kutuları sayarsanız on sekiz numaralı atom numarasıdır bu. iki sekiz sekiz katman dağılımından da yakalayabilirsiniz. Doğru. Z üçüncü periyot bir A'dadır. Bu da doğru. Değerlik elektron sayısı en az olan Z birdir. En fazla olan Y sekizdir. Bu da doğru. Y, T ve Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir diyor. Bu yanlış. Kimyasal özelliklerinin benzer olması için aynı grupta olmaları lazım ama bunlar aynı periyotta. Cevap B'dir. Son sorumuz. <clears throat> Açıklamaları doğru yanlış olarak işaretleyiniz diyor. Şimdi Z'nin çekirdek yükü Z üçüncü periyot yedi A grubunda iki, sekiz, yediden çekirdek yükü on yedidir. Bu doğru oldu. X artının elektron dağılımı böyleyse e, nötr halde bir tane elektron kaybedince böyleyse normalde atom hali böyledir. Nötr hali. Dolayısıyla e, X, ha, X'in tam tersinden sormuş gençler. Şöyle yapalım pardon. X iki, sekiz, birdir. Değil mi arkadaşlar? Çünkü üçüncü periyot bir A'da. Bir tane elektron kaybedince iki, sekiz olur. Yani buradaki sekiz fazla, o yüzden yanlış. X artı ve Y eksi üç izoelektronik. X artı bir tane elektron kaybedince şuradaki soygazın elektron dağılımına benzetiyor. Y de üç tane elektron alınca o da buraya benzetmiş oluyor elektron dağılımını. Yani izoelektronik olurlar. Y'nin nükleon sayısı on beş ise atom numarası da on dokuz, sekiz, yedi. O yüzden nötron sayısının sekiz olması lazım. Bu da yanlış. Doğru yanlış. Doğru yanlış. Cevap C'dir. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.